Herkese merhaba. Sevgili arkadaşlarım, bugün ispatlar bölümü için yamuk konusunda geçen çok özel bir durumun ispatıyla karşınızdayım. Hadi gelin başlıyoruz. Arkadaşlar öncelikle bir yamuk çizelim arkadaşlar. Bakın seveceksiniz bu ispatı. Hemen bir yamuk çiziyorum. Bir ABCD yamuğu isimlendiriyorum arkadaşlar. Yamuğun tanımı neydi gençler? İki kenarı paralel olan dörtgene yamuk denir diyoruz değil mi gençler? Hemen yazalım. AD paraleldir nereye? BC'ye. Peki. Şimdi bu yamuğa içinde rastgele paralel iki tabanına paralel olacak şekilde bir çizgi daha çiziyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir EF doğrusu çiziyorum. Paralel doğrulara paralel olacak şekilde unutmayın. EF'yi de buraya yazıyorum gençler. Bak şu uzunluğa X diyelim. Şu uzunluğa Y diyelim. Ve şu uzunluğa da Z diyelim. Bu arkadaşlar yukarıda bir yamuk oluştu. Bunun alanı A diyelim. Aşağıda bir yamuk oluştu. Bunun alanı B diyelim. Ve A bölgesinin alanıyla B bölgesi alanının oranı arkadaşlar, A bölgesinin bir yamuk bu değil mi? Alt tabanı Y, alt tabanın karesi eksi üst tabanı X, üst tabanın karesi bölü B alanının alt tabanı Z, Z'nin karesi eksi üst tabanı Y'nin karesine eşittir diyoruz gençler. Bakın çok özel, çok güzel bir durum. Dikkat edin, EF orta taban olmak zorunda değil. Rastgele bir doğru olduğunu aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Eğer burada bir oran verse, burası orta taban olsa biz onu değişik tekniklerle, benzerlikle çözebiliriz. Ama bu EF rastgele bir çizgi, unutmayınız. Gelin ispata başlıyorum arkadaşlar. Evet, ispatımıza başlayalım. İspat için bu şekli bir daha çiziyorum gençler. Şöyle çizdim. Şöyle geldim. Bir ABCD yamuğu çiziyorum. Evet, bu uzunluğa X demiştik. Geldik buradan rastgele bir tane daha çizdik. Bu uzunluğa Y dedik. Ve bu uzunluğa da Z demiştik. Değil mi? Evet. Ve şimdi burada arkadaşlar bakın özel çizgilerimi çizeceğim şimdi. Bekleyiniz. Bak şuradan D'den şöyle arkadaşlar bir çizgi çiziyorum. Ama nasıl bir çizgi? Paralel bir çizgi. Bak nereye? Buraya paralel. Tamam. Zaten şu var. Bakın bu zaten yamuğun tanımından bunun buna paralelliği var. O kesin. Ve arkadaşlar dolayısıyla bak şu uzunluk ne oluyor gençler? Y'den X'in çıkarılmasıyla elde edilen şu uzunluk Y eksi X olur arkadaşlar. Öyle değil mi?
Evet, çok güzel. Devam edelim. Bak şimdi şuradan arkadaşlar şöyle bir paralel daha çiziyorum gençler. Bak bunun tamamı Z, bu kısım Y. O zaman burası ne olur? Z eksi ne olur? Y olur arkadaşlar. Öyle değil mi? Çok güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar buradan hareketle. Şimdi biz eğer bak şurada bu yamuğa bir yükseklik yapalım arkadaşlar. Bakın şurada yukarıdaki yamuğun yüksekliğini H1, aşağıdakine H2 dersek. Ve arkadaşlar iddia ediyorum ki bak şuradaki üçgenle, şuradaki üçgenle, şuradaki üçgen benzer arkadaşlarım. Bak nasıl? Eğer şu açı alfa derseniz şu açı alfa olur. Eğer şu açı beta derseniz gençler bak bu da beta olur. Bu da beta olur. Sonra bu da ne olur? Bu da beta olur arkadaşlar. Hep yöndeş açıdan bunlar. Değil mi? O halde şu açıya teta derseniz şu açıda teta olmak zorunda kalır. O halde arkadaşlar bu iki üçgenin benzerliği kesindir. Gördük. Ve diyoruz ki benzer iki üçgenin eşit açıların karşısındaki kenarların oranı, yani teta'nın karşısındaki y eksi x'in teta'nın karşısındaki z eksi y'ye oranı aynı benzerlik oranıdır. Aynı zamanda benzerlik oranı yüksekliklerin oranıdır. H1'in H2 oranıdır diyoruz. Bunu cebe atıyoruz. Tamam mı arkadaşlarım? Bunu cebe atıyoruz. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar yamuk alanı hesabı yapacağım. Bizden istenen, bulmamak istediğimiz şey nedir? A bölgesinin alanının B bölgesinin alanına oranı. Yazıyorum. Yamuk hesabı yapıyorum. Yamukta neydi arkadaşlar? Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik yani H1 bölü B'nin alanını bulalım aynı şekilde. Alt taban Z artı üst taban Y bölü 2 çarpı nedir? Yüksekliktir H2'dir diyoruz. Ve burada gerekli sadeleştirmeyi yaparsak ikiler gidiyor mu? Evet. Bak şimdi şuradaki H1 ve H2'nin oranı yerine yukarıda bulduğumuz, bak şunu yazacağım. Yani ne yazacağım? Y eksi X bölü ne yazacağız arkadaşlar? Z eksi Y yazacağız. Tamam. Eğer bunu da çarparsanız arkadaşlar hemen ne olur? A bölü B eşittir. Evet. Y artı X ile Y eksi X'i çarp. Ne olur? Y kare eksi X kare. Güzel. Z artı Y ile Z eksi Y çarp. Ne olur? Z kare eksi Y'nin karesi olur diyor ve ispatımızı tamam ediyoruz arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediniz, zaman ayırdınız. Arkadaşlar takip etmeyi ve tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi akşamlar diliyorum.